Herkes yapar onu. Yani öyle geri durur mu? Yapar. Yapar. Sağ ol.
Aynen.
O değil lan, o şey.
Bırakıyoruz. Hamurumuz kendine gelsin, haşhaşını içine çek.
Şimdi açıyoruz. İçinde tabii tahin, haşhaş, şekerli olduğundan dolayı ya şimdi tekrar açtıktan sonra da biz bunu toplayacağız. Şu şekil. Bu şekil bunu topluyoruz. Burada kıvırıyoruz. Bir ters bir düz. Ters düz yaptığımız zaman o zaman kıvrımı daha da güzel oluyor. Kıvrım olduğu zaman tel tel olmak oluyor bu. Ve bu şekil tekrar böyle sarıyoruz. Kıvrımı açılırsa tekrar baştan böyle bu şekil yapıp halkımıza, insanlarımıza sunuyoruz bunu.
Hala.
Kim sormuş? Bunda un isteğe bağlı şeker, isteğe bağlı tahin, isteğe bağlı olmazsa olmaz haşhaş mutlaka var. Yağla beraber hazırlanıp, açılıp düzenleniyor. Ondan sonra da kabarmasını bekleyerek fırına sürülüyor. Pişmesi, hazırlanması, fırında durması, hazırlık dönemi, pişme süresi çok önemli. Altı yanabilir, üstü yanabilir. O bakımdan ustamız Enver Bey'in marifetli elleriyle, bilgisiyle bu pideleri çok güzel bir şekilde pişirip hizmete sunuyor. Müşterimiz memnun. Uygun fiyatta satıyoruz. Çok zaman cevap veremiyoruz siparişlere. Ama memnunuz. Devam edecek. Bunun özelliği Ramazan'da çıkıyor. Ramazan haricinde de otellere gelen turların cumartesi, çarşamba veya pazartesi siparişler verilirse her an onları da karşılıyoruz. Sayı ne olursa karşılıyoruz. Bunun özelliği çok narin, tel tel olan kaliteli bir ürün.
Yani tel tel olmasının sebeplerinden bir tanesi de az önce anlatmıştım, göstermiştim. Onu o şekilde açıp tekrar topluyorsunuz. Topladıktan sonra da tekrar burgu halinde yapıyorsunuz. Burgu yaptıktan sonra da kıvırıp bekletiyorsunuz. Beklettikten sonra da bunu kabartıp tekrar üstüne ister basabilirsiniz, basmadan da yapabilirsiniz. Tercih sizin. Nasıl hoşunuza gidiyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Nedeni tabii ki yine odun ateşi olduğu için, yani tepside özellikle pişiriyoruz. Hani öyle hani tabana atalım, işte taşta değil. Tepsi üzerinde yaptığımızdan dolayı daha hijyenik. Ramazan'da sahurlar için de akşama kadar ben açlığa dayanamıyorum, İşte kendimi rahatsız hissediyorum diyenler haşhaşlı tahinli pidemizi yiyebilir sahur için. Ama onun dışında da artık yanına da bir şeyler katmak isterseniz tabii ki veya yumurta yanında çok iyi olur.